Kendini sıkarak geç boşalmak mümkün müdür?
Harika soru İhsan. Şimdi cinsel performans esnasında haz almak, keyif almak dışında boşalmayı geciktirmek için oramı sıkayım, buramı mıncıklayayım, yok şöyle yapayım, böyle yapayım. Elbette bunları yapıp da kendi vücuduna hükmetmek mümkün. Ama vücudu gevşeterek de geç boşalmayı sağlayabiliriz. Makat ve o bölgedeki perinedeki kasları ritmik sıkarak da bunu yapabiliriz. Ancak boşalmayı geciktirmek için zihinsel olarak vücuda hakim olma, vücudu kontrol etmeyi öğrenmek gerekiyor. Bu çok daha önemli. Olabildiğince konsantrasyonu sadece tek bir noktaya, boşalma esnasında, orgazm esnasındaki hazza vermemek lazım. Olayın her anından, her noktasından keyif almaya çalışmak lazım. Bu zaten bazı şeyleri yanında getirecektir. Ancak çok zorlanan hastalar makatını sıkma bırakma egzersizi yapabilir. Kendi vücudunu rahat bırakacak bir şeyler düşünebilir. Kafasından farklı farklı konular düşünüp konsantrasyonunu azaltıp boşalmayı geciktirebilir. Hangisi size daha kolay geliyorsa onu yapmak en doğrusu.